İstanbul'da Bağcılar'da yöresel bir şölen gerçekleştirildi. 24 ve 27 Ekim tarihli Tokat günleri yapılacak. Bunun tanıtımı yapıldı. Tanıtıma ilgi yoğundu.
Davullar, zurnalar eşliğinde yöresel oyunlar oynandı. Birbirinden lezzetli yemekler sunuldu. İstanbul Bağcılar'da Tokat Günü düzenlendi. Söz konusu Tokat olunca Çanakkale Zaferi'nde şehit olan Tokatlı gençlerin hikayesini anlatan türkü de unutulmadı.
Hey 15'li, 15'li, Tokat yolları taşlı. 15'liler gidiyor, kızların gözü yaşı diyoruz.
Ziyaretçiler için hayli uzun masalar, standlar kuruldu. Ancak kalabalık her dakika arttı. İkramlara yetişebilenler de oldu, yetişemeyenler de. Hemen hemen herkesin ilk tercihi yaprak sarmaydı.
Orduluyum ama Tokat sarmasını yedim, çok lezzetliydi.
Geldik, burada yedim, Yeni Kapı'daki etkinliğe de katılacağım.
Geldik, yaprak sarması kapış kapış gitti, bize de bu kaldı.
Kimileri de memleket hasretini giderdi.
Ben de bir Tokatlı olarak buradan geçerken gördüm ve çok da güzel yiyeceklerimiz var, keşkeğimiz var, sarmamız var.
Tokat Kültür Buluşmaları Bağcılar Meydanı'nda başladı. 24-27 Ekim tarihlerinde Yenikapı Fuar Alanı'nda daha kapsamlı programlar düzenlenecek.